Ben teknolojiyi takip etmezsem hasta olurum. Şimdi yeni moda nedir? Metaverse. Hemen araştırdım. Aldım o akıllı gözlüklerden bir tane.
Nedir Ayşe bu o kaynakçı gözlüğü?
Geçen gün gidelim dedik bir sabah kahvesine. Artık diyor bana gelmeyin. Niçin ben Ayşe'me gelmeyelim? Ben diyor Metaverse'de içeceğim artık kahveyi. Bir tane dakika gözlük taktı gözüne. Oturdu kahve içe.
Bunlar ikisi de çok geçirdiler.
Nedir bu derim? Öyle matris gibi bir şey diyor. Be matris bitmedi mi be?
Acaba ne görür gözlükte bilemeyik. Merak ettim vallahi. Bir tane de ben aldım.
Facebook'a yazdım. Dedim önce bana bir avatar lazım. Dedim Mark, mısmı bir avatar yolla bana. Sağ olsun cevap verdi. Bana benzeyen bir avatar yolladılar. Dedim tamam, bu olur. Başladım gezeyim Metaverse'e.
Ayşeba bize dedi ki Metaverse'e girecekseniz avatar lazım.
<laughs> Be ben köpek bile koymam eve. Yok avatar besleyeceğim.
Dedim at, avatar nedir? Kendini mi Mickey Mouse'uymuş? Ayşeba yaptırdı bir tane kendine. Aynı Ayşeba.
Denize de artık Metaverse'e girerim.
Baktık ayaklarını leğene koydu. Gözlükle de deniz manzarası görür.
Takarım gözlüğü gözüme denize. Oh gel keyfim gel.
Dedim ben böyle istemem. Benim avatarım biraz daha genç olsun. Yani gençliğimin avatarı. Bir tane yaptırdım. Ha dedim aha ben, aha gençliğim.
Gençliğimiz. <laughs> Hangi gençlikten bahsediyorum be? Gören de aşık olur Neriman'ın avatarına.
Ah mecbur oldum ben de alayım. İki tane avatar koyduk. doksan altmış doksan.
Şaşırttılar be bunlar, şaşırttılar. Kenan da alıştı. Gece gündüz gözlüğüyle Kenan.
Ha ha ha. Oh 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 oh. <laughs>
Ama bunlar karı koca gözlüğüyle yaşar. Geçen gece Kenan da işemeye kaçmış. Gözlüğü unuttu gözünde. Tuvalet diye başka odaya gitti.
Ayşe'ye dedim bir avatar bana da yapın. Sen dedi bana fuarda adamsın. Sen yapma Kenan dedi. Yalan.
Ama benim bu işe asıl girme sebebim dünyaya açılmaktır. Bizim Büyük Konuk'ta kooperatifimiz var. Büyük Konuk Zeytin Üreticileri Tarım Kooperatifi. Bizim kooperatifimiz. Biz zeytinimizi toplarız, kooperatife veririz. Avrupa Birliği'ne proje yaptık, finans desteği aldık, dünya kadar makine ve ekipman aldık. Üretimimizin standardını yükselttik. Avrupa'da pazarda bulduk. Çok şükür ürünümüz kapışarak gider Avrupa'ya. Ben dedim ki e, bu Metaverse'de de olma mı satalım bu ürünümüzü? Gençler olur aşama dediler. O zaman dedim gençlere ben buraya bir dükkan açmak isterim.
Meğer bunların zeytinyağı kooperatifi var. Gözlüğü takar, Zeytinleri satar.
Taş değirmen. Hem gerçek dünyada hem Metaverse'de yerli üründen vazgeçmeyin. El birliği ve kooperatifleşme.
Ne marka be? Londra'ya kadar gider.
Hep beraber üretim. Taş değirmen. Maksulumuz Metaverse'de kapış kapış gider. Taş değirmen.